Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle frambuazlı puding tarifi yapıyoruz. Yani çok güzel olacağını düşünüyorum. Umarım siz de beğenirsiniz. Videonun sonunda tadına bakacağım. Başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi tarifimize geçelim. Bu arada açıklamalar kısmına da yazarım yani o şeylerini, malzemeleri. Çok kısa bir tarif. Gerçekten kısa kısa, hemen yapıyorsunuz, oluyor, bitiyor yani. Tamam. Şimdi başlayalım. Şimdi 350 gram frambuazın 300 gramı burada, 50 gramı ise sonra eklemek için burada. Şimdi bu 50 gramı, ay 350 gramı hemen blenderda çekiyoruz. Sonra frambuazımızı çektik ve önceden hazır olan bir paketlik sütümüzün içine koyuyoruz frambuazımızı. Biraz sıkışık tabii donmuş olduğu için. Arkadaşlar, şimdi bir koydum arkadaşlar şeyleri. Az önce bir sıkıntı oldu. Neyse. Devam ediyoruz. Hızlandırmak zorunda kaldık. Şimdi yavaş yavaş un ve nişastanın içinde de olduğu kasemizi yavaş yavaş <laughs> yavaş yavaş, çok yavaş oldu hakikaten ya. Çok yavaş oldu. Koyuyoruz. Bu arada ocağımız açık. Yavaştan ısınmaya da devam ediyor. Ve puding kıvamına gelene kadar karıştırıyoruz. Arkadaşlar, şu anda yavaş yavaş koyulaşıyor. Yani bir de eğer frambuazı ekledikten sonra böyle güzel pembe bir renginiz olduysa bu iş olmuştur. Ve şu anda karıştırıyoruz. Arkadaşlar, şu anda şeyimizi, tereyağımızı ekliyoruz. İyice puding kıvamına geldi. Bu da artık bunun içinde eriyecek. Bayağı kaynadı şu anda. Şunu hemen kaşığımızı koyalım. Bir kaşık koyduk arkadaşlar. Karıştıralım, devam edelim. Tavamız da gidiyor artık. Arkadaşlar, şu anda pudingimiz iyice kıvamını aldı. Şu renkte pembe çok tatlı gözüküyor bence, çok güzel. Şimdi bunları tabaklara artık koyup paylaştıracağız ve tabaklara paylaştıracağız ve videomuzun sonuna geleceğiz. Ayrıca buzdolabına koymayı da unutmayın. Yoksa istediğiniz gibi bir puding kıvamı olmaz. Hadi şimdi artık paylaştırıp buzdolabına geçelim. Şu anda artık en son noktaya geldik. Daha buzdolabına koymadık bu arada.
Üzerine artık meyve koyuyoruz. Biraz batabilir fakat sıkıntı değil. Üzerine şöyle frambuazlarımızı güzel güzel serpiştiriyoruz. Hemen şuna da koyalım. Ve şuna da hemen frambuazlarımızı koyalım. Diyecektim ki yere. <laughs> Maalesef düşürdüm biraz. Sıkıntı değil bence. Şöyle hemen biraz daha koyalım frambuazımızdan. Şu an biraz arttı. O yüzden biraz daha frambuaz koyacağım şuraya. Şuraları artık dağıtalım şöyle. Şunu da şuraya koydum. Şunu da şuraya. Bunu da şuraya. Şöyle şu şekilde koyalım. Evet arkadaşlar, şu anda pudinglerimiz oldu. Arkadaşlar şu anda buzluktan çıkardık artık. Tam olmuştur. Yani tadına baktım, süper olmuş. Siz de deneyebilirsiniz. Şu kaseden baktım. Gördüğünüz gibi biraz arttı. Biz çünkü 5 kişiyiz. Herkese eşit paylaştırdık ve biraz arttı. Gerçekten çok güzel. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada bu kendi tarifimiz. Eskisi bir öncekini bir videodan görmüştük. Fakat bu kendi tarifimiz. Rengi, her şeyi çok güzel oldu. Yemekten sonra hafif atıştırılabilecek bir şey. Çok kalorili değil ve lezzetli. Şeker de az. Dediğim gibi like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.